Bodrum'da 4. Uluslararası Turizm ve Kültürel Miras Kongresi gerçekleştiriliyor. Kongreye Türkiye ve farklı ülkelerdeki üniversitelerden akademisyenler katılıyor. Muğla İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü, Muğla Sıtkı Koçman, Balıkesir, Beykent ve İstinye Üniversiteleri işbirliğinde 4. Uluslararası Turizm ve Kültürel Miras Kongresi gerçekleştiriliyor. Kültürel Mirasına Sahip Çık sloganıyla Herodot Kültür Merkezi'nde 17-20 Kasım tarihleri arasında düzenlenen kongre açılış etkinliğiyle başladı. Etkinlikte konuşan kongrenin Düzenleme Kurulu Başkanı Zekeriya Bingöl şunları dile getirdi.
Kongremizde farklı ülkelerden bilim insanlarının bir araya gelerek turizm ve kültürel miras ekseninde çalışmalarını sunmaları ve görüş alışverişinde bulunmaları amaçlanmıştır. Bu bağlamda kongremize sözlü sunum ile katılım olmuş, Türkçe, Türk lehçeleri ve İngilizce sunumlar planlanmıştır. Kongremize Türkiye'den, Arnavutluk'tan, Azerbaycan'dan, Kazakistan'dan, Moğolistan'dan, Özbekistan'dan ve Kırgızistan'dan katılımcılar olmuştur. Bildiriler gönderilmiştir. 39 ülkemiz üniversitesinden, 6 yukarıda saydığım ülkelerin 12 üniversitesinden toplamda 51 üniversiteden katılımcı olmuştur. Kongremize toplam 148 bildiri ve 2 poster gönderilmiş. Bunların 113 bildiri ve 2 poster hakem sürecinden geçerek kongremize sunulmasına karar verilmiştir.
Bingöl, kongrede emeği geçenlere teşekkür etti. Kongre Koordinatörü Profesör Doktor Hüseyin Çeken, geleneğimiz, kültürümüz, geleceğimizdir. Amaç, sunacağınız bildirilerde kültürel değerler söz konusu. Burada potansiyel turizmi efektif hale dönüştürmektir. Bu da ülkemiz turizm ve o yöndeki değerler için son derece önemlidir, dedi. Kongre Başkanı Profesör Doktor Duriye Bozok da kültürel mirasın turizmde rekabet edebilirlikle kilit bir rol oynadığını ifade ederek şunları söyledi.
Turizmin gelişimi açısından kültürel mirasın ekonomik değerini fark ederek yönetmek önem arz ediyor. İşte burada kültürel miras dediğimiz değerleri korumak, koruma kullanma dengesi içerisinde sürekliliğini sağlamak ve gelecek nesillere aktarabilmek çok önemli.
Bodrum Belediye Başkan Yardımcısı İbrahim Akbaş, Gençlik Spor İlçe Müdürü Oktay Dumruk, Boder Başkanı Ömer Faruk Dengiz ve birçok katılımcının yer aldığı açılış programı ödül töreni ve plaket takdimiyle tamamlandı. Kongre sunumlarla devam etti. Kültürel miras olgusu ve kültürel mirasın korunmasıyla geleceğe dair önerilerin ele alındığı kongrede, Türkiye'nin sahip olduğu kültürel değerlere ve kültürel miras özelliğine sahip alanların korunması gerektiğine dair önerilere de yer veriliyor. Kongrede ayrıca Antik Tiyatro, Zeki Müren Sanat Müzesi, Bodrum Sualtı Arkeoloji Müzesi, Bodrum Kalesi, Myndos Kapısı, Yel Değirmenleri bölgesini kapsayan kültürel bir gezi düzenlenecek. Kongre 20 Kasım'da yayınlanacak sonuç bildirgesiyle sona erecek.